Selamlar, ben Siraç. Bugün sanırım on üç ya da on dört Ekim olması lazım. Pazartesi gündeyiz. Ee, ikinci haftalık vlogum bu. Ve sabah spordan geldim. Şu an saat öğlen bire doğru sanırım. on iki buçuk bir arası bir şey. Kahvaltımı hazırlayacağım. O sırada da e, neden videoyu çekmeyeyim dedim. Tabii editlerken burada biraz zor oluyor. Ee, konuşmadığım kısımlar ve yemek yaparken çıkan sesleri ayırt etmesi biraz zor. Geçen haftanın laboratuvar raporlarını yazacağım şimdi. Yani bugün planım o yönde. İlk, bugünün ilk amacı geçen haftanın laboratuvar raporlarını hazırlamak olacak. Bu haftanın mı dedim ben az önce? Bugünün ilk amacı pardon. Fizik ve kimya laboratuvarının raporlarını hazırlayacağım. Ondan sonra da e, diğer iki amacım da bugün için diferansiyel denklem çalışmak olacak. Hani bugün iki amacım raporları hazırlamak. İkinci amacım da diferansiyel denklemle çalışmak. Bu haftaki fizik laboratuvarı bir tık zormuş. Geçen hafta şimdi benim yapacağım deneyi yapan arkadaştan ve bu hafta yapan arkadaştan öğrendiğim üzere bir tık fazlasıyla zormuş. Ee, multimetrede bir sıkıntı olduğu için laboratuvardaki osiloskop falan kullanılıyormuş. Tabii ben meslek lisesi mezunu olduğum için multimetre olsun, osiloskop olsun ya da herhangi bir elektrik laboratuvar şeysi olsun ben bunlara hakimim. Yani bu, bu iyi bir şey. Bu hoşuma gidiyor. Onun dışında e ben laboratuvarları seviyorum onun dışında ya. Laboratuvarlarda deney yapması falan çok hoşuma gidiyor. Deneysel fizikçi olmak bence fiziğin en eğlenceli kısmı. Çünkü teorik fizikçilere bakınca biraz daha kafadan gidik oluyorlar. <laughs> Yani sanırım doğru tabir bu olacak bunun için. Çünkü ya mesela biraz saçma bir örnek olabilir burası ama The Big Bang Theory izleyen varsa bilir. Yani mesela Sheldon teorik fizikçi ve biraz hani kafadan gidik. Ha, onun kendi kişiliğiyle ve otistik olmasıyla da bir alakası var. Orası ayrı bir mevzu ama ama bilmiyorum, teorik fizik alanı da bence çok eğlenceli olabilir. Kafadan gidik olmak tabii bir tercihse orası öyle. Yani hocalar da öyle söylüyor okuldakiler. Hani teori çalışanlarla deneysel çalışanlar arasında mental açıdan bayağı bir fark varmış. Bir yorum yapamam bu konu hakkında. Şu an o kadar hakim değilim ama şu şekilde yorumlayabilirim. Fizik iki dersini mi almak daha eğlenceli benim için? Fizik iki laboratuvar dersini mi almak dersen düşünmeden laboratuvar derim. Düşünürsem yine laboratuvar derim. Yani pek düşünülecek bir şey değil benim için laboratuvar dersini seçmek. Harika bir şey çünkü abi. Hem görüyorsun hem öğreniyorsun. Hani keşke liselerde falan da öyle olsaydı. Ama neredeyse hiçbir lisede böyle bir şey yok ne yazık ki. Yani ben kendi bildiğim kadarıyla söylüyorum. Belki hani üst düzey fen lisesidir ya da ne bileyim üst düzey bir özel lisedir. Oralarda bu şeyler farklı olabilir ama benim bildiğim kadarıyla çoğu devlet lisesinde e, laboratuvarlar kullanılmıyor bile. Ha, benim lisedeki fizik hocam çok iyiydi. Ali hocam. Belki izliyordur, kendisine selam olsun.
O bize şey göstermişti laboratuvarda. E, yaylarda atmaları göstermiş. Hani sabit uçtan seken bir dalga, yay dalgası ve serbest uçtan seken bir yay dalgasının hareketleri falan. Çok etkilenmiştim o zaman. Hatta yanlış hatırlamıyorsam onuncu sınıftaydık. Bu korona zamanı şeydi, hatırlıyorsunuz belki. Bir ara okulları açtılar böyle sadece iki günlük, haftada iki günlük mü, bir günlük mü ne gidip dersleri görüp kalan kısmı evde görüyorduk. O zaman göstermişti hoca. Ben bayağı etkilenmiştim hani. E, o zamanlardan da fiziği seviyordum ben. Çok anlamasam da hani Richard Feynman, Einstein bunların kitaplarını okuyordum, bir özel görelilik olsun. Ya da Feynman olsun. Mesela Stephen Hawking'in Kara Delikler kitabı. Bunları o zaman okuyordum ben. Pek bir şey anlamıyordum hani türev falan vardı o zamanlarda. Ha, şu an anlıyorum evet ama o zamanlar anlamadan okuyordum. Ha, pişman değilim. Ya, seviyordum çünkü. Yani sonuç olarak sevilen bir kitap okunması gerekiyor. Sevilmeyen bir kitabı nasıl okuyacaksın değil mi? Ee, mesela şey çok iyi bir kitaptı. Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi. İnanılmaz bir kitap abi. Gerçekten ben o kitabı çok severek okumuştum. Ee, tavsiyemdir. Eğer merak eden ya da bir şeyler okumak isteyen fizik alanında varsa. Bence tam lise çağı kitabı ya o, hani eğer fizik ilgileniyorsan. Çünkü biraz üniversite için hafif kalabilir. Çünkü abi üniversite sonuç olarak daha şey görüyorsun onları. Orada anlatılanların ne olduğunu görüyorsun yani üniversitede, öyle söyleyeyim hani. Lisede o kadar değil. Lisede basit Newton hareketleri falan filan da. Üniversitede öyle olmuyor işte. Yemek hazırlama aşamasındaki sohbetimiz bu kadardı. Şimdi bir sonraki kaydı ben artık akşam mı alırım, yarın mı alırım? O zaman göreceğiz. Salı öğleden sonrasından selamlar. Bugün okuldan yine erken döndüm bu sefer ama keyfi değil, ders çalışmam gerektiği için erken döndüm. Öğlen okulda bizim yine bir şenlik varmış. Böyle rektörlüğün önünde o havuzun etrafını bir sürü stand açmışlar ve abi her bir stand apayrı şeyler veriyordu. Bir latte içtim bugün, bir lupo kazandım, deodorant kazandım. McFit'te bir defalık bedava giriş kazandım. Cips dağıtıyorlardı. Getir'den iki yüz T L indirim kazandım. Reklam değil burası, marka adı söyledim. McFit de reklam değildi. Bir tane İngilizce kursunun bir çekilişine katıldım. Bir şey var, bu deodorant veren yerde abi futbolcu tabusu vardı. Futbolcu değil, futbol tabusu vardı. Böcekliğim ilk defa bir yerde bir işe yaradı. Oradan bayağı bir bir şey yaptık. İki saat yakın durduk orada. Farklı farklı şeyler vardı. Bayağı hani eğlenceli bir şeydi aslında. Sonra bugün de eve döndüm işte. Diferansiyel denklemlere baştan başlayacağım bir çalışmaya bugün. Onun dışında akşama doğru e, biraz şeye bakacağım. Titreşim ve dalgalar bakacağım. Kimya raporunu tekrar bir gözden geçireceğim. En son bir bakacağım. Yorum falan eklerim herhalde. Yarın kimya laboratuvarı var çünkü. Bir de yarınki kimya laboratuvarında olarak bir çalışmam lazım. Yoğun bir gün olacak. Çok yakın durdum kameraya. Yoğun bir gün olacak. Günaydın. Bir cuma sabahındayız şu an. İki gündür falan video çekmiyordum da. Dün akşam üşendim. Dün akşam aslında bugünmüş. Öyle düşündüm bu videoyu izlerken. Yani bunu dün akşam çekmişim gibi olacak şimdi. Bugün de başlıyor olacak. Şimdi Saat sekiz, dokuz buçukta elektrik laboratuvarım var. Çalışmak için erken geldim çünkü Faraday kanunu, indüktans ve manyetik kutup var. Böyle bir isim var deneyin. Ee, biraz zor bence. Yani konu olarak zor. Öncesinde bir quiz oluyor çünkü. Quizden de elli almazsak deneyden atılıyoruz. Onu geçmem lazım. Şu an okulda yani saat sekizde bahçede toplam on kişi falan yok. Bir de hava çok soğuk. Dün berbere gittim. Çok kısa kestik saçımı. Kafam üşüyor. Keşke çıkmadan bir bere alsaydım. Düşündüm de gerek yoktur diye de şey almadım. İşte alsaydım çok mutlu olacaktım. Kafam üşüyor şimdi. Bak şu yanlardan böyle rüzgar geldikçe böyle kafamı bir sarmalıyor ve üşütüyor. Şimdi gideceğim ve indüktans çalışacağım. Bir Necati Çelik'ten iki video var. iki x onları izleyeceğim derse kadar bir çalışmam lazım. E çünkü quizde ne sorulabileceği tahmin edilmiyor. Hani ve bizim hoca, şubenin hocası kolay sormuyor. Sıkıntı o ve geçme notu elli. Diğer şube hem kolay sorulur hem geçme notu kırk. on puanın lafını mı ediyorsun demeyin. on puan çok önemli. Atılıyorsun quizden ve bir hafta direkt boşa gidiyor. Hani sabahın altısında ben dersin atılmak için uyanmadım. Kuş uçtu kafamın üstünde. O yüzden gidip çalışacağım şimdi. Biraz da ısınacağım. Sonra deneyi mahvedip geleceğim. Deneyde görüntü alabilir miyim bilmiyorum. Bir deneyeceğim şansımı. Çünkü bilmiyorum. Zor. Bu deney zormuş. Öyle, öyle dediler. Ben demedim. Benden öncekiler öyle dedi. O yüzden şansımı deneyeceğim bakalım. Gidip indüktans çalışacağım. Okuldan çıktım şimdi. Saat on bir. Deney yaklaşık bir saatten biraz fazla sürdü. Ee, ama çok basit bir deneydi aslında. Hani mantık belliydi. Tak çıkar yap, ölç, multimetrenin değeri ölç yapıyorduk, tamam. Sadece bir ikinci kısım vardı. Manyetik çiftleşme. Çok yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Öyle bir şey vardı. Bir onu nasıl yapıldığını anlamamız gerekti. Bir sinyal jeneratörü kullanıldı, osiloskop kullanıldı. Bir de iki ayrı böyle bobin tarzı ama bobin olmayan sanırım. Yok bobin ya, bobin olmayan değil, onlar bobin. Onlar kullanıldı iki tane. Bir onlarla bir şeyler falan ölçtük. Biraz hatırlamaya çalıştım. E çok erken bitti, saat on bir gerçekten. Ders dokuz buçukta başladı. Hani ben şu an tren bekliyorum. Haftayı kapadık ya. Ne kadar kaldı? dört hafta falan var sanırım vizelere. üç dört haftamız kaldı. Tempoyu arttırmak gerekiyor. Bakayım diğer klip ne olacak? Bu akşam spora gitmeyi düşünüyorum ya bir de. Günaydın. Yanımdan çok sesli bir tır geçti. Cumartesi sabahındayız. Ben şimdi spora gidiyorum.
Dün akşam ilk defa bir kaf kullanarak antrenman attım. Optimal bir antrenmandı. Ve aşırı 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 bilimselciler yapıyor ya bu işi. Benim hoşuma gitti kaflı antrenman. Manyak hissettiriyor çünkü hani hissiyatı çok iyi. Bir de herhangi bir harekette tutuş kuvvetini gerektirmiyor ya. Hani ağırlık kısıtlaması yok. Şimdi bacak antrenmanına gidiyorum. Bacak antrenmanı da zevkli olacak. Ee, dün şimdi laboratuvarda öğrendiğim bir şey anlatacağım. Umarım bu arada sesim geliyordur. Çok araba geçiyor yanımdan. Şimdi U şeklinde kalın bir demir düşün, tamam mı? Şöyle U şeklinde. Ama kalın. Ve bu U şeklinin uçlarına iki tane bobin takılmış. Ondan sonra U'nun şapkası var ya, boşluk kalıyor yukarıda. Oraya da bir tane ufak bir demir parçası takılmış. Ve böyle hafif köşesi olan kıvrımlı bir O harfi ya da sıfır düşün. Şimdi burada bobinlere akım verince, güç kaynağından volt verince işte fark etmez ne kadar oldu. Orada bir akım oluşuyor. Bir voltaj ölçüyorsun, tamam mı, multimetre. Ondan sonra şimdi bobinler birbirine herhangi bir şey kabloyla bağlı değil. Sadece ortada bir demir bir nüve var. Şimdi bu demir nüve, demir de manyetik bir şey değil ama özelliği gereği paramanyetik bir yapıda olduğu için orada geçici bir manyetik alan oluşturuyormuş. Bu geçici manyetik alan da bobinler arasındaki akım geçişini sağlıyormuş. Yani Faraday kanunu bu. Faraday indüksiyon kanunu muydu yoksa? İşte bu da demirin, özellikle demir nüve kullanılmasının sebebiymiş. Geçici bir manyetik alan oluşturması paramanyetik özelliklerden dolayı. Her laboratuvarda farklı bir şey öğreniyorum. Hoşuma gidiyor laboratuvarda. Şimdi de az kaldı. Fenasal bir bacak antrenmanı atacağım. Bugün e, ne çalışacağım onu düşünüyorum şimdi de. Sanırım bir diferansiyel denklemler çalışacağım. Hatta bugün bir diferansiyel denklem günüm olsa diye düşünüyorum bir yandan da. Olabilir, niye olmasın? Bence bugün diferansiyel denklem günü yapayım, evet ya. Ev, evde bugün sadece diferansiyel çalışacağım. Bir dört hafta falan kaldı zaten vizelere. sekizinde mi ne başlıyor herhalde Kasım, o civarlarda işte. Bugün diferansiyel günü. Bacak atıp eve gidip diferansiyel çalışacağım.
Günaydın, pazar günündeyiz. Ee, metro bekliyorum, spora gideceğim. Bir de burada konuşması çok zor oluyor ya, ben hala alışamadım. Kalabalık. Kalabalık olmasa bile insanların gelme ihtimali olan yerlerde konuşmaya. Dün harika bir diferansiyel günü yaptım. Bayağı anladığımı düşünüyorum. Ama canım aşırı derece şu sıralar Elden Ring oynamak istiyor. Ekim sonu, Kasım, Aralık, böyle sonbahar, kış falan. O civarlarda çok fazla bir oynamak istiyorum Elden Ring'i. Abi çünkü oyun değil, bir şaheser, bir başyapıt. Oyun çok iyi abi, ne yapabilirim, canım çekiyor oynamaya arada. Harika bir kitap. Bir de onun mangası var mı sanırım? Ama tahmin ettiğim üzere Türkiye'de yok. Bunu, bunu bugün öğrendim. Biraz üzücüydü. Bir kitabın çıkacağını biliyordum da manga olduğunu düşünmemiştim. Bugün fenasal bir üst vücutunu açacağım. Kaflı falan abi, kaflı çalışmak mükemmel. Diğer metro geliyor şu anda. Çok ses çıkacak. Evet, bugün çok ders çalışmayı planlıyorum. Akşama da bu videoyu renderlarım. Burada videonun sonu olurum büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Önümüzde yine bir hafta var. Vizelere dört haftam kaldı. Evet, zor.
O zaman kapatıyorum burayı da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.